Merhaba arkadaşlar, Triton T V'ye hoş geldiniz. Ben Ali. Bugün hipotermiya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz bayramda e, U H C'ler ve kadim metro serileri gelmeye devam etti. E, bu hafta biraz böyle olacak. Şu anda memleketteyim. Zor şartlar altında sizin için kayıt alıyorum arkadaşlar. Şimdi Allah'tan U H C'ler vardı. U H C'ler bizi kurtardı. Şimdi, şimdi en son neler yapmıştık? Ee, şuradaki solar paneli yapmıştık arkadaşlar. Daha sonra şuradaki e, Void Ore Miner'larımızı yapmıştık. Yanılmıyorsam bir anket düzenlemiştik. Aa, bu seri bitsin mi, devam etsin mi şeklinde. Benim anladığım devam etmesi yönünde daha fazla oy topladık arkadaşlar. Hem yorumlarla hem foruma yazdıklarınıza. Forumdaki anketle ilgili bir sıkıntı olmuş galiba. Lakin şimdi biraz daha bu serimize, hipotermiya serimize devam edelim. Biliyorsunuz kadim gezegen serimizi tamamladık. Oo, burada bayağı mana dolmuş yalnız ha. Güzel. Şimdi şu e, cybernetik ya Cyber Zamazingo olayına bakmak istiyorum arkadaşlar. Super Android on üç görevi. Start Collecting Cyber Component. Şimdi biz bu Cyber Component'lerden topladık mı? Bir ona bakalım. Neredesin? Heh. Şimdi, şimdi, şimdi. Şöyle yapsak. Aynen. Biker Jacket. Hmm, Salvage Zamazingosu. Salvage Hood Jack. Hmm. Böyle garip garip bir malzemelerimiz var. Lakin bunlardan ne çıkacak, ne olacak hep beraber göreceğiz. Bu görevimizi tamamlamışız. St-, e, Set up a Research Scanner. Şimdi bize bir tane scanner lazım. Scanner, Cyberware Scanner, Chance Cube Scanner, Storage Scanner. Şu arkadaş. Bunun için ne lazım arkadaşlar? Şu yukarıdaki göze benzer aletten lazım. Bunun için de bir tane spider gözü bizim işimizi görüyor. Şimdi buna elektrik lazım mı? Bunu şu tarafa kurmak istiyorum. Şöyle koyayım. Hı. Yanılmıyorsam buna elektrik lazım olacak arkadaşlar. Ben yine de oraya bir elektrik hattını hazırlayayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bunun için bizim neye ihtiyacımız var? Küp. Power küpümüz var mı? Hayda. Hiç power kübümüz yok mu ya? Power cell. Ne eksik? Şunlardan dört tane yapalım. Prismarine şartımız zaten varmış. Bir tane şu linklerden yapalım.
Conduit. Enchant'lardan var. Şunu bir alalım. Şimdi arkadaşım sen şu kartı bir linkle sağ olasın. Link bir oldu. Biz yine de buraya bir elektrik santralimizi kuralım. İhtiyacı var mı yok mu anlamış oluruz. Şimdi bu out verecek. Şuraya kartımızı koyalım. Güzel, içine doldurmaya başladı. Tamam, elektriğe şu an için ihtiyacı yok. Anladığım kadarıyla. Şimdi bunun neyi scanlemesi lazım? Ona bakacağız. Start creating blueprints. Nasıl yani? Şimdi şurada yapabileceklerimize bir bakalım. Blueprint archive. Bir tane şundan yapalım. RoboSurgeon. Cyberware Charger. Bak bu elektrik için bu lazım olabilir. Şu aletten de bir yapalım. Şöyle koysam ayağa enerji alıyor. Bunun içine ne koyacağız ya? Blueprint çıkartmak için. Paper mı koyacağız? Sanki böyle bir kağıt amblemi var orada. Şöyle yanımıza bir kağıt alalım. Insert cyberware to scan. Hmm. Şimdi şu bulduğumuz Zamazingolara bir bakalım. Sen gel, sen gel, sen gel yanımıza. Hoodlands. Monitoring Electron Travel. Tamam, şu anda bu taramaya başladı yanılmıyorsam. Bize şeyi çıkaracak. Blueprint Archive. Yanılmıyorsam bu da blueprintleri içine koymak için aynen kullanacağımız. Ya kızlar bir gidin. Oha! on dokuz dakika diyor. Sen ne yaptın be kuzen? Ve gerçekten on dokuz dakikada bunu tarayacak. Bravo. Şuraya bir chest koyalım. İçine malzemeleri atmak için. Demek ki bu işlem biraz uzun sürecek. Ben zaten bölüm arasında bu modu bir araştırırım arkadaşlar. Şu arkadaşlar şuraya kağıt da burada dursun. Oha, baya baya hakikaten on dokuz dakika sürecek bu işlem. E hadi bakalım, bölüm sonunda bakarız. Hemen bir uyuyalım arkadaşlar. Şimdi böyle yeni farklı modları öğrenmemiz lazım. Zaten bu oyuna devam etmenin amacı da bu.
Başka. Bunları zaten şu anda yapamayacağız. Bekleyeceğiz bunlar için. Make a storage crate. Ayda. Bu niye bir görev ki? Şimdi storage crate. Small storage crate. Bunun için ortada bir wood casing lazımmış. Senden bir tane yapalım. Şöyle small size bir tane crate yapalım. Şimdi bir bakayım bu ne kadar malzeme alıyor içine. Oo. Tonlarca malzeme alıyor. Süper. Bu çok hoşuma gitti. Aynen, gereksiz malzemelerimizi bunun içine depolayabiliriz. Şimdi bu arkadaş gitti. Şimdi storage drawer istiyor bizden. Şu görevleri halledelim arkadaşlar. Şimdi drawer'lar yok mu bizde? Drawer olmaz mı ya? Bir sürü drawer yaptık. Aynen. Drawer'larımız zaten varmış. Bu arkadaşı uçuralım. Get a diamond veya crystal chest. Diamond chest'imiz zaten var. Bu görevi de tamamlamışız. altmış dörtlük diski doldurmamızı istiyor. Bravo be. Create a Dunk Null. Dunk Null neymiş? Dunk Null. Bu acaba Dev Null'un şeyi mi? Farklı versiyonları var. Bunun için lapis. Bunun için redstone. Şimdi redstone carbon rod. Karbon nanotüp. Abo, bizim bayağı iş yapmamız lazım. Tamam. Dunk Null görevine dalalım arkadaşlar. Şimdi bundan beş tane lazım. Bunun için redstone karbon tüp lazım. Ve red stained glass pane. Ayda. Şimdi bunu yapmak için red stained glass pane, tamam. Bir kere kırmızıya boyayacağız camları. Şimdi red glass. Bunun için kırmızı çiçek mi lazım bize? İlla. Yo. Botania renklerinden kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, botania çiçeklerimizi taşıdık mı ya? Yanılmıyorsam onları taşıdık. Şurada olması lazım. Aynen. Şimdi sen gel. Şöyle biraz kırmızı alalım. Bunları çevirelim. Daha sonra bunları boyaya dönüştürelim arkadaşlar. sekiz tane. Güzel. altmış dört tane cam çıkartır bize. Sen şurada bir dura dur.
Bu Dank Null arkadaşlar, yanılmıyorsam e, eskiden bir dev null vardı. Yani örnek veriyorum, kar kazarken sadece bir stack kar üzerinize alıyordunuz. Geri kalanı bırakıyordunuz. Şimdi altmış dört tane glass. Şöyle on altı tane glass pane. Şimdi arkadaşım seni yapmak için beş tane bundan ihtiyacımız var. E, dolayısıyla of, kaç tane ihtiyacımız var şundan yapmak için? Karbon nanotüp. Tonlarca ihtiyacımız var. Raw karbona. Dur bakalım. Çözeceğiz. Şimdi kırmızı beş. Her biri için sekiz. kırk tane bundan ihtiyacımız var. Dolayısıyla kırk tane karbon nanotüpe ihtiyacımız var. Dolayısıyla kırk tane raw karbona ihtiyacımız var. kırk tane raw karbon. Şimdi bunları fırına vermemiz lazım. Yanılmıyorsam. Bir dakika. Karbon nanotüp yapacağız. Fırına verdiğimiz zaman bunlar şey olmuyor muydu ya? Ee, başka bir şeye dönüşüyordu diye biliyorum. Dank Null. Hata yapmak istemiyorum arkadaşlar. Aynen, fırınladığınız zaman diyor. Veya Alloy Smelter'a koyduğunuz zaman bu iş olacak. Fırın. Bir tane bir deneyeyim. Aynen. Karbon nanotüp oluyor. O zaman sıkıntımız yok. Şimdi şöyle şuraya. Böyle buraya. Biraz da buraya koyalım. Bu işi çözelim hızlı bir şekilde. kırk tane mi lazımdı bize? kırk tane lazımdı. Bu arada kamera bugün farklı bir açıda arkadaşlar. Bakalım bunu beğenecek misiniz? Mikrofon da biraz yukarıda. Ses tam olarak nasıl geliyor? Göreceğiz. Şimdi bunları yaptım. Redstone'un bol bol var. Sıkıntı yok. Şöyle kırk tane bunları attım. beş tanesini hazırladık. Çok güzel. Aha da Dank Null'umuz hazır. Şimdi bu Dank Null, kıza bak yanıyor bak. Ula manyak. Dank Null. Aynen, içine toplamak istemediğim malzemeyi koyuyorum diye biliyorum. Hemen deneyelim arkadaşlar. Şöyle bir snowball alalım.
Ters tıklayıp açtım. Dedim ki snowball topladığım zaman verme bana. Bakalım doğru mu? Yani verecek de altmış dörtlük verecek. Aynen gördüğünüz gibi envanterimde birikmiyor. Dunknull'un içinde birikiyor. yüz yirmi sekiz tane süper. Dunknull görevini de halletmiş olduk. Upgrade your armor to your heart's desire. Hayda. Carbon shield. Make a carbon shield. Haydi bir de buna bakalım. Bu arada bu scanner ne durumda? Hala on iki dakikası var. Maşallah. Maşallah. Şimdi Dunknull kardeşim. Aynen sen şöyle bir dur. Sen işe yarıyorsun. Seni bir bırakmayayım. Ondan sonra neydi? Karbon. Carbon Shield. Şimdi bunu yapmak için bir tane normal shield yapacağız. Ve raw karbonlarla kapladığımız zaman karbon shield'ımız da hazır arkadaşlar. Hop. Şöyle muhteşem oldu. Bunu da bir kenara koyalım. Carbon Shield görevimizi de halletmiş olduk. Make an O P crossbow. Oh, bunun için bakacağım. Heart's Desire. Bu neymiş ya? Bakayım böyle bir şey var mı? Heart's Desire. Yok. Yani diyor kalbinin istediği gibi yap mı demeye çalışıyor. İstediğin gibi update'le tadında bir görev diye düşünüyorum. Kill the Wither. Fight the Guardian. Find the Ender Portal. Kill the Ender Dragon. Oh. Create a Spark. Hmm. Automate Mana Production. Bunu yaptık arkadaşlar. Şu anda otomatik mana üretebiliyoruz. Terra Steel. Hmm. Create piece of Terra Steel. Dur bakayım. Terra Steel yapabilir miyiz? Şimdi Terra Steel için bizim bayağı bir uğraşmamız gerekecek mi? Bir kontrol edelim. Öncelikle bir Spark yapmamız lazım. Spark için neyimiz eksik? Şu renklerden eksik. Gidelim şu çiçek özlerinden alalım. Bu arada küçük görevleri hallediyorum ki şu blueprint olayı bitsin. Ee, renk fark etmiyor. Yanılmıyorsam o yüzden bol olan renklerden kırk dokuz tane şundan var. Kullanacağım.
sekiz tane. Acaba renk fark ediyor mu? Spark yapmak için. Açıl bakayım. Hı. Gel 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 gel. Aynen, renk fark etmiyor. bir, iki, üç. Tamam, bu hazır. Şimdi bizim Lexia Botania'ya ihtiyacımız var. Bu Terrasteel görevini halledebilmemiz için. Basics and Mechanics. Lexicon Index. Şuraya yazsak. Terrasteel. Şimdi Terrasteel yapmak için Complex Magic Alloy'muş. Bunun için şu arkadaşa ihtiyacım... Oo, bizim rünlere ihtiyacımız var ya. Şu rün olayına bir girişelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi et Botania. Botania'da rünleri yapmak için bizim Runic Altar'a ihtiyacımız var. Runic Altar için de tabii ki Ender Pearl'ümüz var mı? Bir tane Ender Pearl alalım. Hatta bu Runic Altar'lardan birkaç tane yapsak fena olmaz. Şimdi şeyin kablosunu buraya çekmemiz lazım ya. Şimdi şunlardan alayım yanıma. Bak, altmış dört tane şundan. Şundan. Spark'ları buraya bırakalım. Spark'larla işimiz daha sonra olacak. Şuradan arkadaşımızı bir alalım. Şuraya bir atalım. Güzel. Şimdi sen bir şurada dur. Şu runik altardan bir yapalım. Çok güzel. Şimdi bu arkadaşımızı böyle bir koyayım. Buna mana lazım. Mana spreader var mı? Var. Çok güzel. Şuradan da bir mana spreader'ı yerleştirelim arkadaşlar. Şuradan runic altara vursun. Güzel. Şurada bu arada timer'ımız otomatik atıyor. Ben de ara sıra şöyle basıyorum. Eksik olan varsa yutsun diye. Şimdi runic altar çalışmaya başladı. Lexia Botan için. Water, Earth, Mana, Air. Hepsinden yapacağız. Yapacak bir şey yok. Şimdi. Rune of Water. Şimdi Mana Powder, Mana Steel, bunlar var mı ki elimde? Bunların olması lazım. Rune of Water yapmak için. Mana Powder. Şu şeylerden biraz üretmemiz lazım ya. Barut falan bulup. Dur bakayım. Şimdi en azından bir tanesini yapalım da. Gunpowder. Güzel. Bol bol var. otuz iki tane.
Iron ingot. Ver. otuz iki tane. Başka? Diamond. otuz iki tane. Güzel. Ender Eye'ımın sayısı biraz az. Onu o yüzden bekleteceğim. Bir uyuyalım. Şunları bir üretelim arkadaşlar. Bu arada blueprint ne durumda bir ona kontrol edeyim. Devam ediyor. Daha altı dakikası var. Şurada biraz birikmiş manamız vardı. Buradan yapabiliyor muyuz acaba? Yok. Altında çünkü şu arkadaş var. Şu arkadaşı bir kıralım. Gel o arkadaş. Heh, Alchemist Catalyst. Aynen. Şimdi. Şunlar mana powder. Şunlar mana ingot. Şunlar mana diamond. Süper. Şu Alchemist Catalyst'imizi de yerine koyalım. Niye olur niye olmaz. Açıl bakayım. Şimdi bunun için başka ne lazımdı? Rune of Water. Şimdi bir tane olta lazım. Oltayı yapalım. Başka ne lazım? Bone meal ve sugarcane. Şimdi bone meal'ımız var. Bir tane bone meal. Şimdi senden bir tane lazım. Sizi bir atalım. Lexia Botania kay kenara. Görev kitabı kay kenara. Sen de bir kay kenara. Gel. Gel. Yemekler beni beklesin. Şimdi bir tane bundan lazım. Bir de sugarcane. Aynen. Sugarcane. Hadi bakalım. Şu taraftan. En azından bu bir tane rünü yapalım. Ondan sonra geri kalan rünleri ben bölüm arasında yaparım arkadaşlar. Şimdi kemik. Sen, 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 sen. Aynen olmaya başladı. Yanılmıyorsam bir tane Living Rock bırakıyorduk üstüne. Nerede? Regrowth serisinde bayağı yapmıştık arkadaşlar. Regrowth serisini izlerseniz. Bu tamam mı? Tamam. Şimdi bir tane senden bırakacağız. Vurduğumuz anda iki tane Rune of Water'ımız hazır. At sepete. Şimdi başka ne lazım? Şu blueprint'i size göstermek istiyorum. O yüzden biraz daha yapalım istiyorsanız. Bakayım bu ne durumda. Bunun üç dakikası kalmış. Güzel. Neyse biz o zaman çalışacağız. Şimdi sen git, sen git, sen bir git, sen bir git. Siz ikiniz bir durun.
Rune of Fire. Nether Wart. Nether Brick. Şimdi Nether Brick var. E hiç Nether Wart'umuz yok mu? Allah ya. Ayda. Şimdi bir tane mana powder, bir tane bundan. Gerçekten yok. Kafamı yaktı. Rune of Fire. Aynen, Gunpowder. Normal Gunpowder. Abi Nether Wart bende nasıl olmaz ya? Bunu yapmanın başka yolu var mı? Blaze çubuğunu at diyor. Bir tane Blaze çubuğu harcayıverelim arkadaşlar. Görevi halletmek için. Gel. Al. Değer mi hiç? Değdi. Yapacak bir şey yok. Şimdi kardeşim sen, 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 sen. Siz burada ola koyun. Rune of Earth. Ha, mantar. Block of Coal, Andesite, Stone da oluyormuş. Mantar biraz beni düşündürür. Acaba var mı? Yok tabii ki. Şimdi bunu yapmanın başka yolu var mı? O da yok. Ayda. Şimdi Fire'ı yaptık zaten. Air'a bakalım. Air için bir şey gerekli mi? Tamam, bu kolay gibi. Feather belki olmayabilir. Şimdi string. Ayda. String var. Feather var mı? Tüyümüz yok. Ayda. Tüy de yok. Yolumuz tıkandı arkadaşlar. O zaman ben bunları bölüm arasında bulayım. Şu scanner'ımıza son bir kez bakalım. elli iki saniyesi kalmış. Diğer ruinleri yaparken gidelim fire'ımızı tamamlayalım. Bak çok canım sıkıldı. Şu mantarı büyük ihtimal şeyle yapacağız. Farklı bir metotla yapacağız ama hangi metotla yapacağız? Allah kerim. Fire'larımız da hazır. Rune of Fire. Onları da bir şuraya atayım. Hemen gidelim blueprint'imize bakalım.
Ne durumda? on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki. Ulan Blueprint seni beklerken ne yaptı ya? Çıkarttı mı bir yere? Yo. Oha, çıkma şansı yüzde onmuş arkadaşlar. Eyvah eyvah. Yani on denemeden birinde çıkacak bu Blueprint kardeşimiz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Biz en azından görevimizi tamamlamış olduk. Bu arada onu beklerken birçok tane görev yapmış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar.